Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum. Hemen açtım bakayım sizleri bekletmeden. Ne var ne yok falınızda, size neler bekliyor. Evet, uzaktan gelen bir erkek var. Yani çok uzakta değil ama bir yoldan geliyor. Biraz orta yaşlı bir erkek böyle, biraz da böyle vücudu da yapılı çıkmış, güçlü yani aslında. Belki bu onun hani karakteri çok güçlü bir insansa onu temsil etmek için de böyle çıkmış olabilir. Belli bir yoldan geliyor ve sizi belli bir durumdan çekip yani nasıl diyeyim, kucaklıyor bu insan, sizi kaldırıyor yani. Onun gelişinden güç alacaksınız. Onun varlığından güç alacaksınız. Geliyor ve geldiği gibi de hani bir anda size arka çıkıyor gibi düşünebilirsiniz bunu. O yokken pek çok böyle mesela cesaret edemediğiniz ya da kendinizde o gücü bulamadığınız şeylere o geldikten sonra cesaret edebilirsiniz. Yani onun sizi kucaklamasıyla böyle tamam şimdi hani daha güçlüyüm hissiyatını size verebilir. Bu şekilde destek göreceksiniz bu orta yaşlı adamdan. N harfi, Niğde'nin N'si olan bir yer adı galiba bu. Bir semt adı olabilir, bir kurum kuruluş adı olabilir. Bu yerle ilgili bir problem var. Yani o yerde yaşanan bir sıkıntı var. O sizi de etkileyebilir. Yani uzantısı, nasıl diyeyim, N harfi bir yerde yanan ateşin dumanı size doğru esebilir. Sizi de rahatsız edebilir dumanı. Yani aslında o N harfli yerde yaşanıyor sıkıntı ama bunun etkisi, bunun sebep olduğu rahatsızlık sizin bulunduğunuz yere yansıyor gibi düşünebilirsiniz bunu. O yüzden böyle oradan biraz daha böyle uzaklaşmaya çalışacaksınız. Orada yer değiştirmeye çalışacaksınız yani. Orada pişen yemeğin kokusu bana gelmesin diye böyle bir çabanız olacak. Yönünüzü değiştireceksiniz. Şimdi bir uzaktan gelen bir haber var. Bu haberin peşinden iki tane daha haber gelecek. Yani bu gelen, ilk gelen haber atıyorum yani birisinin yaptığı bir şeyle ilgili, bir falanca şöyle yapmış diye bir haber. Arkasından gelen iki haber de onun yaptığına misilleme yapan başkaları ile ilgili. Hani ilk gelen falanca şöyle yaptı haberinden sonra ikinci haberde diyecek ki yani filanca da ona şöyle demiş. O öyle yapınca öteki de şöyle yapmış falan diye böyle silsile halinde birinin yaptığı bir şeye karşılık başkası bir şey yapıyor, başkası bir şey yapıyor. Bu şekilde gelişmelerini takip edeceğiniz toplamda 3 tane haber gelecek uzaktan ve bu üçünden sonra siz de bir şey yapacaksınız. Siz de o 3 kişiye de istinaden onlara karşılık olarak bir şey de siz yapacaksınız ama konu nedir bilmiyorum. Bir nevi tartışma gibi, bir nevi atışma gibi yani biri bir şey yapınca diğeri ondan geri kalmamak için de ona bir karşılık verir gibi, cevap verir gibi bir şey yapıyor yani. Dolayısıyla sizin yapacağınız şey de buna benzer bir durum olacak.
Evet canlarım benim, Alaaddin'in cinini gördüm. Şimdi hemen bir dilek tutun bence. Şu anda hemen yani izlerken daha 2 dakika dondurun bunu. Bir dilek tutun. Yani biraz da böyle hatta yani şey olun. Çok böyle nasıl diyeyim? Çok basit bir şey dilemeyin yani. Biraz böyle olması zor bir şey de dileyebilirsiniz açıkçası. Çok böyle şanslı, hani ya bu ara ne desem oluyor, ne düşünsem oluyor, pat diye karşıma geliyor dediğiniz bir sürece giriyor olabilirsiniz şu anda. Bazı günler olur öyle ya da bir hafta falan da sürebilir yani. Aa, bu ara ne düşünsem şak diye önüme geliyor falan dediğiniz bir duruma giriyorsunuz. Böyle bir süreç var önünüzde. Hemen şimdi dilek dileyin yani. Form değiştiren bir şey var. Yani ben bunu nasıl tarif edeyim? Böyle 4 tane çubuk var gibi düşünün elinizde. Boyları farklı. Bunları farklı şekilde hani karede yapabiliyorsunuz. Dikdörtgende böyle bir şeyin formu değişiyor. Parçalarını değiştirerek yani legolar gibi falan düşünebilirsiniz. Aynı parçalarla, aynı malzemelerle farklı bir şekil oluşturuyorsunuz. Neyle ilgili sizin hayatınızda nasıl tarif edeyim? Mesela işinizle ilgili sektör değiştirmeden o sektör içinde farklı bir alana geçiyor olabilirsiniz. Yani bir hemşire mesela doktor olabilir. Bunun gibi bakabilirsiniz. Ya da buna benzer bir şey yani. Bir şoför belki oto tamircisi olabilir örneğin. Yani aynı parçalar, aynı malzemeler, aynı şey, aynı konu ama şekli şemali değişiyor yani. Biçimi değişiyor, işin formatı değişiyor. Böyle bir konu var hayatınızda ve bu değişim süreci biraz sancılı olacak. Yani o böyle bir yılanın kabuk değiştirmesi gibi bir etki olacak sizin üstünüzde ya da bir tırtılın kelebeğe dönüşümü gibi. Böyle bir şeyleri kendi üzerinizde irade göstererek değiştirmeniz gerekecek yani çabalamanız gerekecek. O geçiş evresi zorlu olacak dediğim gibi biraz ama sonrası rahat oluyor yani sonrasında o değişim size de iyi gelecek. Evet, bir kalabalığa gireceksiniz. Yeni gireceğiniz bir ortam bu. Belki de girdiniz, bilmiyorum. Yani tanıdığınız insanlar yok. Burada tanımadığınız yeni bir çevre yani. Belki taşınıyorsunuz yeni bir yere, belki yeni bir iş yerine giriyorsunuz, belki yeni bir eğitim almaya başlıyorsunuz kalabalık bir ortamda. Bu ortam size çok iyi gelecek. Yani bu yeni insanlar, yabancı insanlar ki bir anda böyle kaynaşacaksınız yani. İyi gelecek size bu kalabalık. Yeni aileniz olacak bu insanlar diyebilirim yani size o kadar iyi gelecek bir kalabalık. Bu da sizin böyle modunuzu değiştirecek, enerjinizi değiştirecek yani. Nasıl arkadaş çevresi değişen bir insan bir anda değişir yani. Onlara benzeşmeye başlar. Öyle bir değişim etkisi olacak sizde de. Ve iyi geliyor bu değişim size.
Evet, kırılan bir kadeh var sizin elinizde, belli bir konuyla ilgili bakış açınızı, düşünce kalıplarınızı kıracaksınız. Yani böyle çok ne diyeyim, ön yargı da olabilir veya hani belli bir biçimde düşündüğünüz, yaklaştığınız konularla ilgili o düşünme biçimini bırakıyor olabilirsiniz. Yani kadehin kırılması o belli bir şekle ait olmayacak artık onun içindeki sıvı. Öyle düşünebilirsiniz. Yani o sizin düşüncenizin şeklini temsil ediyor. Benim dünya görüşüm böyle dediğiniz bir şey bile olabilir yani. Bir anda değişebilir. O kadeh kırılır ve hani yaşadığınız, gördüğünüz bir olay sizin artık öyle düşünmemenize, artık daha geniş düşünmenize sebep olabilir. Kadeh kırılıyor ve içindeki yayılıyor, içindeki sıvı. Bu kadeh sizin elinizde canlarım benim. Yani elinizde tuttuğunuz o kalıbı kırıyorsunuz artık. Vallahi Eros gördüm, ister inanın ister inanmayın. Okunu da almış, o atmak üzere. Yani ha böyle aşık oldunuz ha olacaksınız. Eros'un okunu yemek üzeresiniz arkadaşlar. Gerçekten hayatınıza yeni bir aşk girecek. Bazen ben böyle söylediğimde ya ben yaşlıyım falan artık olmaz ama çocuğum falan var diyen insanlar oluyor. Olabilir, bilmiyorum. Yani sonuçta siz de bundan nasibinizi alırsınız. Ama burada yani gerçekten Eros okunu fırlatmak üzere. Hayatınıza yeni bir aşk giriyor canlarım benim. Öyle ya da böyle artık. Belki de başkasının niyetine siz açtınız fincanı, bilmiyorum ama bence sizin hayatınız yani. Evet, biraz hesap kitap yapacaksınız bu ara. Böyle hem yazılar var hem rakamlar var. Bir şeyleri yazıp, çizip, ölçüp, tartıp, hesaplayıp yani ölçüp biçeceksiniz. Gerçekten böyle bir muhasebe sürecindesiniz yani. Belki pek çok şeyi ölçüp tartacaksınız. Çünkü hem yazılar hem rakamlar falan böyle bir planlama yapıyorsunuz yani. Hem geçmişe yönelik hem geleceğe yönelik. Geçmişin muhasebesini yapıp geleceği belki ona göre planlıyorsunuz. Belli bir konuda oturup gerçekten şu ana kadar ne yaptım? Bir envanter çıkarıyorsunuz aslında. Ne oldu, ne yaptım ve buradan aldığım dersle, sonuçla ne yapacağım daha gibi. Böyle bir zaman alacak ama bu sizin yani birkaç haftanızı alacak, biliyor musunuz? Ciddi anlamda böyle birkaç hafta oturup bütün davranışlarınızı, hayatınızda olup bitenleri, yapıp ettiklerinizi bir süzgeçten geçirip tekrar ölçüp tartıp yeniden şekillendirmek isteyebilirsiniz. Hayatınızı yeniden yapılandırmak için belki böyle bir iki hafta hatta eve kapanıp kendi kendinizle kalıp hesap kitap yapabilirsiniz gerçekten. Zaman alacak bir şey olarak görünüyor çünkü. Evet, böyle köklü, böyle büyük bir muhasebeden sonra da yani insan değişmeden çıkmaz yani o.
Şurada bir kutup ayısı var. Siz de görmüşsünüzdür. Bakın yüzü falan çok net. Şurada şöyle yatıyor. Sanki onlar böyle bir buzul parçasının üstünde falan yatıyorlar ya. Burada bir kutup ayısı. Şimdi bu sadece belli koşullarda, belli bir iklimde yaşayabilen güçlü bir hayvan. Yani bizim bildiğimiz ayıdan farkı onun sadece kutupta yaşıyor olması. Dolayısıyla yani sizin bir güç ama ancak belli koşullarda ortaya çıkan bir güç. Mesela diyebilirsiniz ki ya ben işte sinirlendiğim zaman bana bir kuvvet geliyor. Normalde kaldıramayacağım şeyi kaldırıyorum falan gibi. Ya da böyle işte ne bileyim buna benzer bir durum, belli şartlar, belli koşullar altında ortaya çıkan ve ancak o koşullar altında yaşayabilen bir gücünüz var. Ve bu güç şu anda size doğru yaklaşıyor. Yani zamanı geliyor. Mesela diyebilirsiniz ki ben işte ne bileyim işte yalnız kaldığım dönemlerde çok iyi odaklanabiliyorum her şeye. Atıyorum yani. Şimdi de diyelim ki böyle bir süreç var önünüzde, yalnız kalacaksınız. Biliyorsunuz ki o odaklanma gücü size doğru geliyor. Hani tanıdığınız bir şey bu. Dolayısıyla yani onun ortaya çıkmasını sağlayacak koşullar oluştuğu için onun ortaya çıkacağını, çıkmak üzere olduğunu biliyorsunuz. O kutup ayısı size doğru yaklaşıyor. Şimdi bir düşünün bakalım. Var mı böyle hani belli durumlarda ortaya çıkan bir gücünüz, yeteneğiniz, özelliğiniz? Ve şu anda buna benzer bir durumda mısınız? Buna benzer koşullar oluştu mu? Ya da en azından şunu yapabilirsiniz. Mesela buna ihtiyacınız var. Hani benim odaklanmaya ihtiyacım var. Yalnızken daha iyi odaklanıyorsam o zaman bu aralar yalnız kalayım gibi. O koşulları bilinçli olarak oluşturabilirsiniz yani. Bu kutup ayısı böyle bir şeye şu anda dikkatinizi çekmek için burada çıkmış. Artık siz ne yapacağınızı bilirsiniz bunu gördükten sonra. Evet, size iki tane balık geliyor. İki maddi kısmet ama her ikisinin de yani böyle yer yer kılçığı görünüyor. Etleri yer yer koparılmış. Dolayısıyla biraz yani maddi kısmet geliyor ama böyle çok kesintilerle yani hani sanki böyle iki tane ikramiye kazanmışsınız da ondan böyle herkes pay almış yani size gelinceye kadar filanca komisyon almış, falanca vergi kesmiş gibi böyle bir sürü şey var yani yer yer kılçıkları görünüyor. Azalmış olarak gelecek iki tane maddi kısmetiniz var ama neyse ki o balıklar ikisi de büyük balıklar. Yani koparılmış da olsa, üzerinden parçalar alınmış da olsa büyük olduğu için yine de sizi tatmin edebilecek kısmetler diyebilirim ben buna. Evet, çok dua ettiğiniz bir şey var.
Bu dua ettiğiniz şeyle ilgili pozitif bir gelişme yaşanacak. Çok sevineceksiniz ama yani dileğiniz oluyor diyemem ona da, hani hep böyle olsun diye dua ettiğiniz bir şeyle ilgili önemli bir gelişme. Yani umut verici bir gelişme yaşayacaksınız, duyacaksınız ve bu sizi çok sevindirecek. Bu böyle bir hastalıkla falan ilgili olabilir, sağlıkla ilgili bir durum olabilir yani. Ve duyduğunuz şey çok ciddi anlamda size ümit verecek. Ya bu ara sizin böyle çok yani bir şeyleri oldurtma gücünüz yüksek arkadaşlar. Olmasını istediğiniz şeyleri oldurtma gücünüz. Belki mesela insanları, çevrenizdeki insanları bir şeylere ikna etme konusunda diyelim ki bu aralar ikna kabiliyetiniz yüksek. Bu aralar bir şeyleri şekillendirme ve istediğiniz yöne yönlendirme gücünüz yüksek. Bunu kullanın yani. Bunu kullanarak bir şeylere gerçekten şekil verin. Hazır bu anlamda kendinizi güçlü hissediyorken yapın yani. Evet, bir insan size gerçek duygularını itiraf edecek. Daha önce yaşanan bazı şeylerin gerçek nedenlerini itiraf edecek. Yani diyecek ki mesela ben o gün sana kızdım ama aslında şu yüzden kızdım yani gibi. Daha önce bir şeyler olmuş burada. <clears throat> Şimdi bu olan şeyle ilgili bu kişi gerçek duygularını o anda saklamış. Yani mesela örneğin yani ben o gün seninle buluşmaya gelmedim. Çünkü o gün aslında seninle ilgili bir şey duydum ya da şöyle böyle gibi. Size dair duyguları burada sizden saklamış yani. Bunları itiraf edecek geçmişe yönelik. Yani ben o zamanlar seni kıskanıyordum ya da ben o zamanlar işte seni görmek istemiyordum gibi. Sizinle ilgili gerçek duygularını itiraf edecek ve buna çok şaşıracaksınız siz. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.